Kim lan bu?
Polat abi.
Öf, senin de bu pis şakaların. Kim diyorum oğlum?
Patlama, gidip bakacağım.
Kimmiş?
Abi konuşacağız.
Konuşalım ABDULHEY.
Zülfikar Ağa, Hamit elimizde, Abdülhey'in evinde.
Abi ne yapıyorsun?
Tamam, bekliyoruz. Usta bir de Zülfikar'ın yüzüne desin, bırak dedim mi bırakacaksınız. Sıkmışlar mı Hamid'in kafasına?
Yok abi. Hamit ateş etmiş. Ama abinin elinde.
Hamid'in canını bağışlayacaksın.
Canını bağışlatmak istediğin adam biraz önce bana kurşun sıktı ABDULHEY.
Abi seni vursaydı ben de onu vururdum.
Beni vurduktan sonra ne önemi var ABDULHEY? Bu pisliğin ortadan kalkması için birimizin daha mı ölmesini bekleyeceğiz?
Eğer Hamid'in canını bağışlamazsan bir daha benim yüzümü göremezsiniz.
Sen ne konuştuğunun farkında mısın?
Ben senden bunca yıldır hiçbir şey istemedim. İlk defa bir şey istiyorum. Bu adamın canını bağışla, bir daha İstanbul'a adımını atmasın diyorum. Atarsa ben öldüreceğim diyorum.
Sen Memati'yi duygularınla hareket ediyorsun diye yeren adamsın. Şimdi duygularınla sen hareket ediyorsun.
Evet, ben de duygularımla hareket ediyorum. Ama doğrusunun bu olduğunu da biliyorum. Kaç kere Memati abinin dediğini yaptım. Yanlış olduğunu bile bile. Bu sefer de benim dediğimi yap.
Senin dediğin de yanlış. Bu adam İstanbul'a sen çağırdın diye gelmedi. Sen git dedin diye de gitmeyecek.
Abdülhey'in sözünü yere düşüreceğime ölürüm daha iyi.
Ben senin canını bağışlarsam buradan gideceksin öyle mi?
Tek çare buysa mecbur gideceğim.
Nereden duydu bunlar?
Çıkma arabadan Cahit.
Abi yapma.
Mevzu seni beni aştı. Arabada kalın.
İçerideler mi?
İçerideler Zülfikar ağa. Ne diyor ya?
Abi MEMATİ abi. Şimdi bir de onunla mı uğraşacağız? Bırak gitsin Hamit.
Ne hüküm vereceksen herkesin yüzüne karşı vereceğim. Herkes de kabul edecek ABDULHEY.
Bana söz verdin.
Vermedim. Ama veriyorum. Hamid'i öldürmeyeceğim. Sen de benim keseceğim şeriata sesini çıkarmayacaksın.
Tamam abi.
Biliyordum. Aslanım benim. Kardeşim benim. Kardeşim.
Sen mi çağırdın Zülfikar Ağa'yı MEMATİ?
Evet usta. Ne yapacaksa o yapsın.
İyi yaptın MEMATİ.
Zeynel. Ver o satırı. Yezidlerin başını vurmazsan bela olur başına.
Zülfikar ağam,
Söyle Can Polat.
beni seversin sayarsın.
Evelallah.
Dediğimin aksine de bir şey yapmazsın diye bilirim. Doğru mudur?
Evelallah.
Ne şeriat kesersem uyarsın.
Evelallah.
ABDULHEY hariç dışarı çık.
Usta ne şeriat keseceksen yüzümüze karşı kes.
MEMATİ. Yürü.
Sağ ol abi.
Hamid'i öldürmeyeceğim. Ama Özcan'ın eline karşılık Hamid'in eli.
Öldürün ABDULHEY. Neden beni rezil ediyorsunuz?
Tamam mı ABDULHEY?
Hamit!
Diyetin.
Bu ne olacak usta?
ABDULHEY karar verecek.
Bırakalım ölsün usta.
Söyle Hikmet. Bir şey oldu mu? Tamam, geliyorum.
ABDULHEY, tamam seni anlıyorum ama yaşamaz bu. Bırak erkek gibi ölsün.